Vizyondakiler kanalına hoş geldiniz. Bugün size Seversin dizisi hakkında bilgiler vereceğim. Seversin dizisi oyuncuları ve konusu ile dikkat çeken yapımlar arasında yerini aldı. Yeni dizi Seversin'in yeni bölümleri her hafta çarşamba akşamları yayınlanacak. Seversin dizisi konusu. Asya oyuncu olmak isteyen ablası Nazlı ile ünlü aktör Tolga Tuna'nın dizi çekimini izlemeye gider. Tolga Tuna kendisiyle selfie çektirmek isteyen Nazlı'ya biraz kaba davranınca Asya Tolga'ya haddini bildirir. Tolga dizisinin yayından kaldırılmasıyla maddi olarak uçuruma yuvarlanmanın eşiğindeyken, menajeri Nesrin sayesinde ünlü yapımcı Bahri'nin yeni dizisinde rol alma şansı bulur. Ancak başrol için hiçbir kadın oyuncu Tolga ile çalışmak istememektedir. Bahri Tolga'dan vazgeçmek üzereyken imdada yine Nesrin yetişir ve kadın başrol oyuncusu için herkese açık bir seçme yapılmasını teklif eder. Asya'nın ablası Nazlı oyuncu seçmelerini duyunca katılmaya karar verir. Nazlı, hırslı, potansiyeli olan bir oyuncudur ancak bir dizi tesadüf sonucu Tolga'nın partneri olmak Asya'ya kısmet olacaktır. Asya bir anda kendini hiç de meraklısı olmadığı bir romantik komedi dizisinin başrolünde bulurken, genç kızların sevgilisi Tolga da Asya'yı hafife almanın bedelini ağır ödeyecektir. Seversin dizisi oyuncuları. Başrollerinde İlayda Alişan ve Burak Yörük'ün yer aldığı Seversin dizisi oyuncuları arasında Nergis Kumbasar, Zeynep Kankonde, Ceren Taşçı, Ozan Dağgez, Halil İbrahim Kurum, İlkin Tüfekçi, Ergül Miray Şahin, Hazal Benli, Atakan Yılmaz, Yiğit Dikmen, Ceren Yıldırım, Elif Çapkın, Yağmur Gurur ve Nihayet Şahin bulunuyor. Seversin dizisi hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazın. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.
Şu arkada Tolga Tuna'nın seti mi varmış, bir şeyi varmış, ona geliyor işte.
Benim Tolga Tuna. Dün başlamış yeni dizisi izledin mi?